Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar size 3 tane şeyimi tanıtıyorum artık. O kadar çok izliyorsunuz ki, o kadar çok alıştınız ki yani şey yapıyorsunuz. İlk şunu mu tanıtayım, şunu mu, şunu mu? Bunu mu diyorsunuz? Alıyorum. Bakın son kararınız mı? Peki. Bakın ben küçükken bebekleri böyle saçlarını o kadar fazla bayılırmışım ki. Yani küçükken bayağı şeye bayılıyormuşum. <laughs> Yani çok tatlıymış. Ama bunu bana ya anneannem ya da babaannem örmüştü. Hatırlamıyorum. Ama galiba babaannem örmüştü. Böyle pembe bir tane saçlı kız çok severmişim. Bakın üstümde pembe. Yani pembe saçlı çok tatlış bir şey yapmış babaannem bana. Kalkül denemiştik. Böyle bir şey oldu. Böyle bir tane ayakları. Bunu da hareket ediyor böyle. Yani çok tatlış bir bebek yapmış. Ama arkadaşlar galiba ya ben doğduğum zaman ya da 1-2 yaşında yapmıştı. Hiç hatırlamıyorum. O kadar eski ki yani. Şimdi arkadaşlar iki tane çok güzel şey var. Bakın. Bence şunu seçmelisiniz. Şunu mu şunu mu? Siz seçin. Bunu mu? Tamam ben dedim diye. Şimdi arkadaşlar biz nereden işte Trendyol'da sipariş ettik şöyle bir tane. Bunun için ne olduğunu anlamamış olabilirsiniz. Buradan ellerinizle tutuyorsunuz. Ayaklarınızı şuraya basıyorsunuz şöyle. Hatta bir tane göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan şöyle basma yeri var. Şuna şöyle basıyorsunuz. Çekiyorum, çekiyorum. Ses çıkıyor. Ay, o kadar eğlenceli ki yani insan şunu şöyle bir çektiği zaman ama bayağı acıyor kolu yani. Şimdi sırada son şeyimiz var. Ay, şeylerimi bir giyeyim. Tamam. Sırada son olarak şu kaldı. Arkadaşlar kolum kırıldı. Kolum yetişmiyor. 7 yaş doğum günümde babaannem bana böyle bir tane çarpma tablosu aldı. Aha. Şimdi şu iki tane şurada da mavi turuncu şeyler vardı. Bunun gibi. Böyle diyelim ki burada mavi ve turuncu var gibi davranın. Kayboldu. Diyelim ki maviyi çektim. O oldu. Ana oldu ya. Demek ki ikisinden biriymiş. Böyle çıkıyor. Çıkmıyor. O zaman sarı. Çıkıyor. Oh! <gasps> Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Arkadaşlar maşallah. Oh. Ne güzel bir fullledik ya. Çıkmıyor ya.
Arkadaşlar, bu ne? Hı? Hepsi yok diye galiba. Aa! Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.